Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu video sizinle hayatta kalma bir puzzle rush yapacağız. Tamam, ilk defa bunu deniyoruz. Bakalım yani. Bir hata demek yani hemen bitiyor yani maç. Evet, o yüzden hata yapmamak lazım. Tamam, şu an mat oluyor. Evet, burada zaman önemli değil yani. Yani pozisyonu doğru çözmek lazım sadece. Bir dakika, o yüzden biraz korkuyorum. Hata yapmayı korkuyorum. At E2 ve at C1 aldım. Burada sanki tamam vezir düşüyor. Kale C1 ve yani mat oluyor. Tamam, bu güzel. Tamam, vezir düştü. Yani burada vezir G4 var. Burada materyal kazanıyorum düşünüyorum, değil mi? Vezir F2. Sonra kale D4. Burada kaleye bir önce, sonra fil C2. Burada mat olacak ya da kale C8'i de vezir C8. Burada vezir H6, 2 fil vardı D2'de. Burada at B5 sanki çift saldırı oluyor. Doğru. Burada bu mat değil mi? Vezir H5 ya da vezir E1. Tamam. Burada fil A4 sanki mat yani iki hamlede mat oluyor. Fil vezir D1. Burada da yani materyal kazandık. Önce orada alıyoruz. Sonra şu ataya kazanıyoruz. Mat olacak H dikeyde. Burada beraber için oynuyoruz yani. Burada mat yok yani. Beyazın bir sürü vezirleri var yani. Burada materyal sadece. Ama fili geri almak zorundayız. Burada mat. Burada pat <laughs> yapmamak lazım. Ne yapalım? Alırsam kale E8 var. Tamam. Ne yapalım o zaman? At B3 sanki materyal kazanıyor değil mi? Evet yani. Şimdi beni saldırdı. Ne yapabilirim? Ne yapabiliriz burada? Ne var bu pozisyonda? Buraya gidersem nasıl savunacak? Bir dakika. Vezir C7 düşünüyorum. Mat fikirleri var. Tabii ki yani mat olmayacak. F4 oynayacak beyaz. Ama ondan sonra şu fil gayet aktif. At F4 oynayacağım. Evet. Yani fazla düşünmemek lazımdı. Şimdi şey düşünüyorum. Alacağım. Alacak. G6. Bunu saldırdım. Giderse fil G5. Evet. Doğru çıktı. Tamam. Şimdi aldım ve mat değil mi? Evet. Şimdi yani in the mat.
Ne yapalım? Kale H4, B2, H7 biraz yani yavaş görünüyor. Evet, F7. Alırsam beni alıyor. O zaman orada alıyoruz. Sonra burada ve burada alıyoruz. Tamam. Şah yani sanki almak lazım. Yani inanmıyorum başka bir hamle oynayacağını. Burada düşünmek lazım. Sanki problemler var beyazın, değil mi? Fil 6, evet. Tamam. Kareler zayıf. Şu kareler zayıf. Atımı getirmek istiyorum. Başka hamle var mı yok mu? Belki yani yok. At G4 güçlüydü. Şimdi ne yapalım? Aha. Vezir C7 sonra kale C8. Nasıl savunacak? Evet, savunacak bir hamle yoktu zaten. Yani beni saldırdı. Şahımı hiç beğenmedim. Vezir F2 istiyor. Bunu almak istiyor. Bence değiştirelim. Ve filini kazanalım. Güzel. Burada bizim materyalimiz yok sanki. Ne oluyor? At D6 var mı böyle bir hamle? Oha. Bence gerçekten at D6 yani çıkacak. Niye? Çünkü yani hem vezirini almak istiyoruz hem de yani mat yani etmek istiyoruz. Ama burada yani vezirini kazandık. Kim nereye gidiyor? Aha, siyah oraya gidiyor. Beyaz buraya gidiyor. Tamam, bunu anladık. Vezir B8 sanki sonunda kazanıyor, değil mi? Değiştiriyoruz ve yani beyaz G 4'teki piyonu durduramıyor. Şimdi şey düşünüyordum. Evet, yanlış düşünüyordum. Kale D8, vezir D8. İki kale D8 oynamadım. Başka ne var bu pozisyonda? Maalesef bu çift saldırı değil. Çünkü kale G3 var. İlginç. Pozisyon, aha, tamam. Fil F8 vardı. Güzel. Burada ne yapalım? Fil F2 bence gayet güçlü görünüyor ama şah H1 ve yani bir şah görmüyorum pozisyonda. Bence burada alalım ve materyal kazanıyoruz. Değil mi? Evet. Vezir E5, vezir F8, fil F8'imiz var. İyi. Şah ve aldık. Güzel. Burada ne yapabiliriz? Peki ne yapabiliriz? At C7 yani ilk gördüğüm hamle ama emin değilim yani. Yani çift saldırı beyaz beni alacak. Ben de aldım. Ama belki fena değil. Bunu oynayayım. Evet, oldu. Çünkü sonra şey kale giriyor. Ama kale yani iyi oynamak lazım. Aha, belki yani filini kazanıyoruz. Evet. Hem de 8'de hem de H8'de alabilirdik. Tamam, burada ne var? Aha. Siyahın veziri yani güzel bir yerde değil. Şimdi at F3 oynarsam nereye gidecek? Yani bence gidecek bir yeri yok. Güzel. Bu ne? Bu ne sorabilir miyim? Şimdi bununla alırsam yok, bir şey görmüyorum. Çünkü şahla alırsam fil B5 ve fil E2 var. O yüzden vezirle almak istiyordum ve fil D3.
Tamam, burada sanki mat olmalı. Evet, fil B3 şahla gidemiyor çünkü at C4 mat. O yüzden beyaz şah A5 oynamak zorunda ama ondan sonra yani bir mat bulmalıyız düşünüyorum. Hemen görmüyorum. At C4, şah A6, kale B6 ve şah A7 ve burada kesinlikle hiçbir şey yok. Ama ilk hamlede başka ne olabilir? Yani beyaz burada almak istiyor. Yani inanmıyorum yani başka bir hamle olacağını. Yani bence yani şahla oynamak lazım bu pozisyonu. Ve çok şahlar yok. Ya da fil B5 ya da fil B3 oynayalım. Tamam, doğru. Şimdi ne olabilir? Yani burada yani kesinlikle at B7 değil çünkü şah 6. Ya da at C4 ya da kale B5. Yani hangi hamle yapalım? O bir dakika ya, kale B5, kale B6 güzel ve şah ve fil D5 ne kadar güzel. Oh. Şimdi ne oluyor? Siyah ne istiyor? Almak mı istiyor? Tamam. Ondan korkmuyorum. Geri alacağım. Bir şeyler şu çaprazda olacak düşünüyorum. Fil F5, vezir F5, sonra kale C5 şah düşünüyordum. Bunu yapalım. Ve kale C5. Evet, aldım ve yani C6'daki atını kazandık. Şimdi yani vezir H6 oynamak istiyordum. Şah G8 ve onda ne var? G5, at H5 ve hiçbir şey görmüyorum açıkçası. Siyah G2'yi kapatıyor ve biz bunu istemiyoruz. O yüzden materyal için oynayalım yani. Sadece materyal kazanalım. Mat görmedim. Burada ne var? Yani beyazın pozisyonu gayet güzel görünüyor. Şu at gayet aktif. Yani şu fil de fena değil. Evet, beyazın pozisyonu gayet yani güzel, gayet yakışıklı bir pozisyonu var yani. Ama nasıl kazanabiliriz? Burada alırsam yani geri alacak ve vezir yani düşebilir. Yani at F6, F6 geri alıyor. Böyle bir şey yapalım o zaman. Böyle bir şey var. Evet. Fili alsaydı at F6, vezir F6, vezir D7 vardı ama bunu alıyorsa yani bir at kazanıyoruz. Burada beyaz bize mat etmek istiyor ya da böyle ya da böyle bir şey yapmak zorundayız ve yani tempoyla yani şahla yapmak zorundayız. At G3 var, at F2 var, at G5 var, yani bir sürü hamleler var. Ne yapabiliriz peki yani? Yani ben at G5 oynamak istiyorum ama emin değilim.
Burada düşünmek lazım yani pozisyon gayet yani fena değil. Ne yapabiliriz? Tamam. Bir şey düşünelim. At F2 ise, aha, at F2 belki var. Aha, at F2 ya da şah G1 ya da şah H2 var beyazın. Şah H2 ise vezir F4 hemen kazanıyor. Bu filini şahla alıyoruz. O yüzden at F2 beyaz şah G1 oynamak zorunda. Orada belki yani at H3 şah, şah H2 ve at F4 alabiliriz. Ve artık beyaz bizi mat yapmayacak, değil mi? Evet. Yanlış oldu. Nasıl yanlış oldu? Bir şey mi vardı? Belki orada daha güçlü bir hamle vardı. Ay ay ay. Ben hayatta kalma pazara şey düşünüyordum. Bir yanlış yaptım bu kadar ama hala bana şans veriyor yani. Tamam. Bakalım. Ne istiyor? Bunu almak istiyor. Bunu almak istiyor. Bir süre istiyor siyah. Ne yapabiliriz peki? Vezir C6 alırsam vezir H2 oluyor. Ve orada var mı bir şey, yok mu? Emin değilim. Yani kolay değil. Kale H6 almak istiyorum ama vezir H6 var. Başka ne olabilir bu pozisyonda arkadaşlar? Yani fil G7 de yok çünkü şah G7, vezir F7, vezir var yani siyahın F4'te. Açıkçası bilmiyorum yani ne diyeyim. Aha, vezir F7 şimdi gördüm. Vezir F7 bence ilginç bir hamle. Niye? Çünkü mat etmek istiyoruz ve siyahın vezir H2 zamanı yok. Geri alırsa vezir F7, o zaman G F7 değil, belki önce kale H6 alabiliriz şahla. Şah G8, G F7, şah F7 ve kale C6. Önce böyle yapalım ve evet böyle doğru çıktı. Evet. Oha, yani hesaplamak sonunda lazım. Şimdi şey düşünüyorum, şah aldı, aldım. Vezir E8. Yani çok dikkatli olmak lazım. Şu an kale D7 var. Kale D7 ve kale E8 mat. Yani niye dikkatli? Çünkü siyah da D1 oynamak istiyor. Böyle bir hamle yapayım. Evet, kale D7 önemli. Kale D7 çok önemli ve mat. Tamam. Burada ne var?
Bu kaleyi alabilir miyim? Yoksa daha mı istiyor bilgisayar? Yani ben yani gerçek maçta gayet memnun olurdum. Yani bir dakika, hiçbir şey anlamadım. Bir dakika. Bir şey mi kaçırıyorum burada? Sanki kazancı görünüyor. Aldım ve yani ve bu kadar. Şimdi şah yaparsam şah G7. Bunu yapmak istemiyorum. Alacağım. Anlamadım. Evet, gayet yani 2632 diyorlar ama bence bu gayet kolaydı. Bunu anlamadım. Burada karışık görünüyor durum. Beyaz piyonu sürmek istiyor. B7 kale A8. Ama bizim de piyonlarımız var. Ve beyazın taşlar gayet kötü kalıyor yani. Yani merkezde değiller. Şah yapalım. Ve kale B2 düşünüyordum. Kale D2 sonra istiyorum. Şimdi şah. Ve alacağım, değil mi? Evet. Güzel. Şimdi alayım. Oraya giderse mat. Şah G4 alırsa Şah G4 alırsa o zaman düşünmek lazım. Ama bence almak zorundayız, değil mi? Yani başka bir fikir görmüyorum. Alayım, sonra düşüneyim. Sonra burada düşünelim. Yani kesinlikle beyazın şahı en tehlikede. Ama yani nasıl saldırabiliriz onu? Yani kale H4 yani kaçacak sanki. Şah G3 mesela. Vezir H4 ise o da şah F3. Yani şimdi şey düşünüyorum. Vezir H4, şah F3, at G5, şah E2 ve yine de görmüyorum. Yani belki at E4 orada. Belki at G3 fikriyle. Ama biraz yavaş görünüyor. İlginç. Başka ne var? Evet, şu an yani öyle yani bir konkret bir şey görmüyorum açıkçası. Vezir H4, at G5, at D4 benim fikrim ama yani dediğim gibi biraz yavaş, hem de beyazın şahı kaçıyor. Ya belki o varyantın sonunda beyazın file 5'i var ve yani at G3 ise fil G3. Evet, kesinlikle burada bir şey bulmak lazım. İlginç. Ama vezir H4 çok oynamak istiyorum açıkçası. Yani yanlış da olsa yapalım yani. Tamam, oldu. Burada düşünelim.
Şimdi kale H5 oynarsam bu vezir nereye kaçacak, bunu merak ettim aslında. Çünkü alırsa at G5, at F7 vezirini kazanıyor. Kale H5, vezir H3 aynı yani fikir yüzünden kaybediyor. At G5 ve at H3. Yani vezir E4 ise at G5, at E4. Bence kale H5'ten sonra sadece vezir G4 var. Ama sonra hani at G5, şah F4 ve orada bir şey bulmak lazım yani. Orada bir şey bulmak lazım. Evet, kale H5 oynamak istiyorum. Bu hamle oynayalım, sonra düşünelim. Ama vezir F4 oynadı, tamam. O zaman işlerimiz kolay. Vezir G4 <laughs> galiba kötü bir hamleydi yani. Tamam. Yani 2744'tü yani bu pozisyon. Bu ne ya arkadaşlar? İlk defa şey yapıyorum. Hayatta kalma puzzle rush. Ne yapalım burada? Evet. Bir baskı var bu çaprazında. Kaleyi G8'e getirmek istiyorum ama maalesef vezir var orada. Yani ne yapabiliriz o zaman? Ne var? Vezir H4 yaparsam beyaz şu kaleyi nasıl savunacak peki? Yani cevap kolay, yani vezirimizi alacak. Tamam. Soru gayet kötüydü. Başka ne yapabiliriz? Kale 6 mesela oynayabilir miyiz bu pozisyonda? Kale 6. Kale 6 fikrini, kale 6'nın fikri kale G6 şah. Ve beyaz ne yapacak? Fil D3 mü o yapacak? Başka bir şey mi yapacak? <laughs> Aha, böyle, aha değil. Bir şey düşünüyorum. Kale E6, fil D3, fil F2, şah F2, vezir C5 ama yine de evet, şah G3 ve kale G6 ise fil G6 alabilir artık. Emin değilim yani. Ben şu an hiçbir şey görmüyorum. Yani kale 6 yapalım ama yanlıştı, evet yanlıştı. Bu hayatta kalma puzzle anlamadım. Sanki yani bir şans vardı da düşünüyordum ama iki yanlış yaptım ama hala bitmedi. Kaç tane yani yanlış yapmak gerekiyor? Tamam.
Burada ne yapalım? Beyazın bir taş daha var, yani bir fil daha var. Ama şahı yani güvende değil. At F3 düşünüyordum. Şah D1 de şah F1 orada. Bakalım. Emin değilim. Ama at F3 yani oynamak istiyorum. Şimdi alırsam geri alıyor. Aha, şimdi şey düşündüm. Aha, DC2 ve vezir C2, vezir F4 bir hamle var mı öyle? GF4, kale G2. Evet, yani beyazın veziri var ama yani sonra D2'de alacağız. Bunu yapalım yani şaka olarak. Evet, şaka olarak yani kazandık yani. Güzel. Burada ne var? Yani bu kaleyi kesinlikle getirmek isterim. Ama siyah bir şey yapabilir mi? Diyelim kale C8, vezir B1 şah, şah ve vezir E4 ve materyal değiştiriyor ve mat yani görmüyorum. Yani vezir E4, F4, kale H8 mat değil çünkü şah G6 var siyahın. İlginç. Peki şimdi F4 yaparsam ne olacak? Yani F4, yani kale G3 alamıyor siyah, vezir H5 mat yüzünden. Diyelim F4, vezir B1 şah, şah E2 orada. Vezir B2 şah ve kale D2 ve şahtan kurtuluyoruz ve önümüzdeki hamlede G5'teki kalesini alacağız. Tamam, F4, vezir B1, şah E2, vezir B3 alırsa FG5 şimdi geliyor çünkü H4'teki vezir C4'teki kalesini koruyor. O yüzden F4 oynadık. Doğru. Şimdi yani en azından yani D8'deki kalesini kazanabiliriz değil mi? FG5 düşündüm. Sonra G6 ve vezir D8. Daha bir şey var mı? Bu bir sorun var. Alayım yani. Ve G6. Evet, doğru çıktı. Tamam. Oha, burada şah yaptı. 3 tane hamlemiz var. Ya da D5, D3 ya da C3. Nereye gidelim? Yani merkeze doğru gitmek isterdik tabii ki. Şah D5. Sonra ama yani vezir D7 şah ve sanki kaybediyoruz yani. Çünkü yani vezir D6 oynamak zorundayız. Vezir D6 ve E1 siyah vezirliyor. O yüzden düşünüyorum ya da şah C3 ya da şah D3. Nereye gidelim? Açıkçası emin değilim yani. Yani şah D3 oynayayım yani. Evet. Burada ne yapabiliriz?
Alırsam vezirmek için zamanı yok çünkü şah ve yani mat ediyoruz. Tamam. Başka ne olabilir? Vezir B8. Vezir B8 yapalım. Doğru. Şimdi en azından alabilirim. Ve sadece beyaz kazanabilir oradan. Belki yani hemen kazanabiliriz. Öyle bir varyant var mı peki? Yani başka ne olabilir? At D4, E1, vezir H8, vezir H7, vezir F8, vezir G7. Hiçbir şey görmüyorum orada. Peki. Alırsam yani şey düşünüyorum. Şah E2, vezir 6 orada yani siyah beraber yapabilir mi peki? Bakalım yani. Vezir D6 o da var. Vezir D6, C D6, E1, D7 ama vezir D1, vezir D7. Alalım o zaman. Ve doğru çıktı yani. Fazla düşündük yani. O kadar düşünmek gerek yoktu. Tamam. Bence yani 35, oy pardon 55 yaparsak yani bizim için iyi olacak. Yani o zaman bir puan daha yapalım ve bu video için bu kadar olacak arkadaşlar. Ama yani önce tabii ki bu puanı yapmak lazım. Siyah D6 ve 7 kaleleri kontrol ediyor. Yoksa tabii ki piyonu sürmek isterdim. Ve nasıl onları sürebilirim? Yani alırsam alır, siyah geri alacak. Kaleye 1 ve yani fil D6 piyonlarımızı durduruyor. Yani beyazın fikri kesinlikle şu piyonları sürmek yani. Nasıl yapabiliriz? Şimdi D6 mesele var mı? D6 şimdi düşünüyorum. Evet, D6, vezir D6, vezir A8 sanki hemen maçını bitiriyor. Çünkü şah H7, fil E4 şah var. Tamam, güzel. D6. O zaman şey bakalım. Başka ne var siyahın? Aha pardon. D6, vezir D6, vezir A8 şah, vezir F8 hala var. Onu bakmadık. Oradan ne yapabiliriz? Burada ne yapabiliriz peki? Ha. D6 oynayayım sonra düşünelim. Yanlış çıktı. Ah. Olmadı. Tamam arkadaşlar. <laughs> 55 olmadı. 54 oldu. Anladık. Fena değil. Tamam arkadaşlar. Benimle bu video izlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.